Allahü Teala lahut aleminde kutsi ruhu tam kıvamında yarattıktan sonra onu aşağılara göndermeyi diledi ve gönderdi. Bundan kastı güçlü padişahın katındaki doğruluk otağında yakınlık bulmak ve ünsiyet artmasıydı. Orası evliya ve enbiyanın makamıdır. Allahü Teala o kutsi ruhu önce ceberut alemine gönderdi, beraberinde tevhid tohumunu bulunuyordu. Uğradığı alemde onun benliğinde nuraniyet hali emanet edildi ve orada bir kisve giydi. Orada mülk alemine geçti. Orada kendi benliğine has Hakk'ın yarattığı kisveyi giyindi. O kisvenin giydirilmesindeki murat bu mülk aleminin yanmamasını temenniydi. İşte o kisve bu yoğun cesettir. Bu kutsi ruha giydiği ceberut kisvesi dolayısıyla sultani ruh tabir edilir. Melekut aleminden aldığı kisve icabı ona seyrani ve revani ruh tabir edilir. Mülk alemine nispetiyle ona cismani ruh tabir edilir. Bu esfel aleme gelmeden maksat, kalp ve kalıp vasıtası ile yakınlık ve derece kazanmaktır. Bu aleme gelecek kalp arzına tevhid tohumunu ekecek ve orada tevhid ağacını bitirecek. O ağacın aslı olduğu yerde durur ve dalları sürur boşluğunu doldurur ve orada Allah rızası için tevhid meyveleri verir. Ve sonra kalp arzına şeriat tohumunu ekti. Orada şeriat ağacı büyütmeyi istedi ve derecelere ait meyvelerin hasıl olmasını istiyordu. Allahü Teala ruhlara cesetlere gitmeyi emredince her birine has yer ayrıldı. Cismani ruhun yeri etle kan arası oldu. Kutsi ruhun yeri sırda yapıldı. Bu iki ruhtan her birinin ayrı ayrı yerleri ve bu vücut ülkesinde metai, kârı ve ticareti vardır. O ticaretler bol ve bereketlidir. Allahü Teala onları anlatırken gizli ve aşikare, bol ve bereketli kâr ümit ederler buyurur. Fatır Suresi 29. Her insana layık olan odur ki bu vücut aleminde yapacağı işi bile, anlaya. Çünkü bu alemde boynuna hangi bir hüküm asılmış ise o hasıl olmaktadır. Ama bir ayeti kerimede zikredilen o hırs ve dünya düşkünü insan, kabirlerin açılacağı ve sinelerde olanların ayrılıp ortaya atılacağı zamanı düşünmez mi? Adiyat 9-10. Halbuki biz insanların yapacağı işin özetini boynuna taktık buyurur. İsra 13.